Bu koronavirüste hep beraber mücadele etmeliyiz. Herkesin desteğine ihtiyacımız var. Anca öyle başa çıkabiliriz.
Haklısınız.
Ama ben bugün çok iyi gördüm şeyi maşallah. Düziçi'ni. Düziçi böyle giderse kısa sürede inşallah kurala uyarak üstesinden geliriz bu işin. İnşallah.
Yani genelde zaten Düziçi'nde uyuluyor bu kurallara.
Ya az sayıda takmayan var, görüyoruz.
Ya aynen.
Onları takmalarını sağlamalıyız. O yetiyor dağıtmaya.
Hani bilinçlendirmeye çalışıyoruz.
Bir de akşam evlerde bir araya gelmeler bu çok yayılma sebeplerinden biri. Ya bunu erteleyelim ya, ne olacak?
İşte aynen millet kısıt.
Ya, yani erteleyelim. Bu geçsin, doya doya görüşün.
Masaların açılması için biraz kurallara uymamız
Evet tabii. Kesin. Herkesin desteğine ihtiyacımız var.
Sağ olun Sayın Valim. Biz elimizden gelen inşallah.
Evet.
Ama hep beraber mücadele etmeliyiz.
Tabii ki.
Ama şu önlemleriniz de çok güzel olmuş.
Evet yani.
Herkes en azından bak ne oluyor biliyor musunuz? Vatandaşlarımız dışarıdan geldiğinde bir dikkat çekiyor.
Evet.
Özellikle bayanlardan çok isteğimiz var. Bu evlerde buluşmaları bayanlarımızın engellemesini istiyoruz. Ancak sizler engelleyebilirsiniz. Ya bunu erteleyelim. En çok yayılmalar oradan oluyor. Bir de maske takın. Maskeyi takalım. Şu bir araya gelmeleri yapmayalım. İnanın çok kısa sürede kurtuluruz.
Evet inşallah Sayın Valim inşallah.
Ama bu bizim uğraşımızda olmuyor abi. Bak devlet olarak inanın çok uğraşıyoruz. Çok mücadele veriyoruz.
Tabii ki yani tek taraf
Ama tabii yani herkes kural uymadığı zaman senin şeyin bir noktada kalıyor.
tabii
Etkisi oluyor ama
devlet de bir yere kadar halk uymazsa.
aynen öyle.
Aynen.
Hep birlikte yeneceğiz inşallah.
İnşallah Sayın Valim. Teşekkür.
Yani hep beraber uğraşmalıyız.
Tabii efendim.
Gece gündüz bu işe bak şey yapıyoruz şu anda.
Allah razı olsun. Allah bize
İnşallah bir amin cümlemiz. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
sağ olun Sayın Valim.
Sağ olun. Sağ olasın. Çok teşekkürler. Vallahi şundan kurtulursak daha iyi olacağız hep beraber inşallah. Teşekkür ederim.
Kumaş gibi.
İyi, Allah iyilik versin.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Görüşürüz inşallah.
Oldu inşallah.
Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Allah bundan kurtulursak daha iyi olacak.
İnşallah, inşallah.
Herkesin mücadele etmesi lazım.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Bugün Düziçi ilçemizde koronavirüs denetimlerimizi sürdürüyoruz. Ama ben Düziçi'li vatandaşlarımızın büyük oranda kurallara uyduğunu gördüm. Bundan da çok mutlu oldum. İnşallah biz böyle kurallara uyarsak hep beraber koronavirüsü ilimizden, ilçelerimizden söküp atacağız. Ve özellikle kadınlarımızdan şunu bir kez daha talep ediyoruz. Ev buluşmalarını kadınlarımızın önleyebileceğini, bu ev buluşmalarının yayılmanın en önemli sebeplerinden biri olduğunu görüyoruz. Eğer ev buluşmalarını yapmazsak, bir araya gelmeyi, toplanmayı yapmazsak, kurallara da uyarsak inşallah bu koronavirüsten hep birlikte kurtulacağız. Eğer hep birlikte mücadele edersek yeneceğiz.
Görüyorum ve inanıyorum ki inşallah Osmaniye'miz olarak, ilçelerimiz olarak biz bunu hep birlikte yenme konusunda kararlıyız. İnşallah kısa sürede de koronavirüsü ilimizde bitiririz, ilimizden atarız. Tek isteğimiz bu. Sonuç olarak da bütün Osmaniyeli hemşerilerimden kurallara uymalarını bir kez daha ısrarla talep ediyorum.